Alaeddin Paşa, Osmanlı Devleti'nin ilk veziri olarak Osman Gazi ve Orhan Gazi dönemlerinde hizmet vermiştir. Osmanlı tarihinde önemli bir devrim niteliği taşıyan hizmetleriyle bilinir. İlk vezir olarak Osmanlı Devleti'nin temel yönetim yapısını oluşturan divan teşkilatının ilk adımlarını atmış ve büyük hizmetlerde bulunmuştur. Alaeddin Paşa'nın vezirlik döneminde sikke, elbise, askeri teşkilat ve kanun düzenlemelerinde önemli rol oynamıştır. Bu dönemde ordu teşkilatında yapılan düzenlemelerle Osmanlı ordusunun ilk düzenli birlikleri oluşturulmuş, farklı sınıflardaki askerler için özel giyim tarzları belirlenmiştir. Ayrıca, devletin genel yönetimine dair çeşitli düzenlemeler gerçekleştirilmiştir. Alaeddin Paşa'nın önerisiyle, askeri sınıflar arasında kullanılan baş giysileri, börk, standartlaştırılmış ve farklı renklerle sınıflandırılmıştır. Ayrıca, Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli piyade birlikleri olan yaya birlikleri kurulmuştur. Bu düzenlemeler Osmanlı Devleti'nin daha sonraki dönemlerinde kullanılacak olan askeri ve yönetimsel yapıların temellerini atmıştır. Alaeddin Paşa'nın hizmetleri, Osmanlı'nın erken dönemlerinde devletin organizasyonunu güçlendirmesinde kritik bir rol oynamıştır.